Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki oyn oynayacağız. Shadow Fight iki oynayacağız. Ben karakterimi baya bir geliştirdim. İsterseniz göstereyim. <coughs> Şimdi dur. Bir dakika. Hayır. Bu silahtayım. beş yüz dokuz liram var. Şimdi azıcık dövüşeceğiz. Azıcık dedim, dövüşeceğiz yani. Şimdi duello ile başlayalım. Evet, bu bunu yenebilecek miyiz acaba? Normal diyor ama. Başladık. Hadi be. Vuramadık. Hadi abi. Niye öyle oldu? Ay, çok ses geldi. Eh, evet işte bu. Kesiyorum. Hadi ya. Biraz ben şu hani şeyli böyle gülen yüze benzeyen bir şey var ya. İşte oyun, ben kasklıyım. Bende bıçak var. Hadi. Gıdım canı kaldı adamın ya. Hadi. Abi. Hadi benim de o kadar. Hayır. <clears throat> Abi yok artık. Beni öldürse çıldırırım. Yok artık ama ya. Ya nasıl yapıyor ki bunu? Ya ben her zaman dövüşüyorum. Adamın ne kadar az canı kalıyor. Ondan sonra öldüremiyorum adamı ya. Uyuz oluyorum. Böyle bir şey var mı ya? Ya oyun hatası desem olmaz. Oyun bug'ı desem olmaz. Bilerek yapıyorlar sanki. Bu adamı da dövemiyorum ki. Baksanıza. Heh. Bir şey yaptık. Ah, vurdular. Hadi ya. O girseydi çok güzel olurdu. Abi yok artık. Hadi ya. Ya heh. Hele şükür ya, adam comeback yaptı resmen. Yok artık arkadaşlar ya. Bu da şey mi ya bu kadar? Adamın gıdım canı kalıyor.
Arkadaşlar dondu. Heh, tamam, devam ediyor. Yine yapalım. <coughs> Diyeceğim de adam bir vuruyoruz, adam yani dağıtıyor bizi. Bak şöyle olmuyor ki, adam kendini geri çekti resmen ya vurmak için. Hele şükür vurduk, kristal vurduk. Ama olmaz ki böyle ya. Her türlü şeyi yapıyor adam ya. Baksanıza bir rahat vermiyor. Hadi oğlum vur şuna. Çıldıracağım ya. Heh. Hele şükür. Vurdum en sonunda bir hareket yaparak. Yine mi? Ya gerçekten mi ya? Hadi. Vur şuna. Oo abi adamın bala. Heh, hele şükür ya. <coughs> Hadi ya. Şöyle vuralım. Yok yine olmuyor. Yok artık ya. Hadi ya. Benim bir de özel yeteneklerim var. Böyle adam bana kristal vurduğunda daha yeteneği açılıyor böyle. Yüzde kırk vurursa adam bana yüzde kırkını ona veriyorum. Bir de şey var. Zil çaldı. Babam gelmiştir. Bak sadece bir kere daha şey oluyor. Başka olmuyor. Hadi ya. Uf. Adam çok iyi vurdu. Ben de çok iyi vuracaktım ama vuramadım. Hadi be. Adam kristal vurdu yine. Kritik deniyordu değil mi? Kristal mi deniyor? Uf, harekete bak. Şimdi babam gelirse babama hoş geldin baba diyeceğim de. O yüzden yani çok sıkıntı çıkmasın. Şimdi imkansızdan oynamayacağız. Tabii ki turnuva oynayacağız. Turnuvada bayağı ilerledim. <coughs> Normalde böyle sopalarım var benim. Hadi vur. Böyle bir şey var mı? Heh, kafasını deldim onun. Hiç canı gitmedi. Uf, adam uçtu ya. Hadi tekme atamadım adam. Babam geldi. Şimdi hoş geldin baba diyeceğim. Hoş geldin baba.
Be. Hadi. Uy, adama bak. Adam uçtu ya. Hadi. Vur şuna. Turnuvada hiç başarılı değilim. Adamlar normal bile olsa yenemiyorum adamları. Baksana adam resmen imkansız ya. Aha. Fake'imi attım. Hadi. Aha. Hadi be. Ya niye olmuyor? Ben bir de video çekiyorum diyeceğim. Baba kendi kendime konuşmuyorum. Ben video çekiyorum. Tamam mı?
Hı?
Ben video çekiyorum.
Video mu çektin?
Evet. Çekiyorum ben.
Video çek, video.
Ben mi vurdum? Oo. Bayağı bir güzel vurdum. Hadi be. Uf. Adam çok iyi vurdu. Anne kapıyı kapatır mısın? Video çekiyorum ya o yüzden. Hı, arkadaşlar. Pardon babam gelmişti o yüzden. Adam baksana adam öldürdü bile bizi. Yok artık ben de nasıl vurdum. <laughs> Üç tane kafasına vurdum adamın, bir kadın canı gitmedi ya. Ne ya? Bak hala da kafasına vuruyorum adamın. Yok artık. Uf. Hadi daha yetenek. Ya böyle bir şey var mı ya? Ağzına vuracağım şimdi. Adam vuruyormuş farkında değilim. Vur şuna. Ya vursana. Adama. Ne? Uf, adam nasıl vurdu? Arkadaşlar. Videoyu bitirsem mi diyorum ama çok çok uzun da video çekmek istemiyorum. Son bir şu hayatta kalmayı çekeyim. Yani yapayım. Burada ninjalar geliyor. Ninjaları yemeye çalışıyorum. Bu ninja zaten beni dağıttı. Uf. Güzel vurdum. Uy hadi be, kafasını korumasa bir vuracağım. Adamın o kadar canı gidecek ki. Mesela şimdi vurduğum gibi. Ya bu kadar niye canı gidiyor adamın ya? Uf. Adam geberdi bile. Tabletim çok sıcaklamış. Ya vur. <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. Uf. Hadi daha yet daha yeteneği de kullanamıyorum ki. Zaten kullanamıyordum. Uf, kafasına nasıl vurdum? İnanılmaz vuruş. Heh. Yeah.
Kazandım. Üçüncü round. Ben yedinci rounda kadar çıkmıştım bir kere. Vur. Ya vur dedik, zıpla demedik ya. Heh, uf uf. Dağıttım. Uf. Nasıl vuruyorum adama? Hadi be. Sopa çok güçlü. Pıçık. <laughs> Oy. Öl öldü. Yeah. İşte bu. Round dört. Bu adam çok deli. Kılıcı eğiliyor, saplıyor adam. Hadi. Ya vur. Niye ben vuramıyorum da o vuruyor hep? Oy, <laughs> kestim. Bir tane vuruşuna uy- uyuz oluyorum adam. Uy! Nasıl vurdum ya? on dakika olmuş video. Bunu da yapayım. Videoyu bitiririm. E çünkü yani çok dakikalı video çeksem izlemezsiniz zaten. Hadi. Uuu, uuu, perfect. Adam hiç vuramadı. <clears throat> Round altı. Hadi kafasına vuramadım ya. Bu ne bir şey? Ne bu ne biçim bir şey ya? Uuu, uuu, wow, ne yapıyorum ben? <laughs> Oo, oo. Hadi be. Yes, hadi. Ölmedi. Ölmedi. İşte bu. İşte bu. Round yedi. Buraya kadar gelmiştim ben. Uuu, güzel. İşte bu. Adam coştu. Adam taklalar atıyor. <laughs> Ben vurarak tabii ki. Boom, hadi. Round sekize çıkamamıştım ben. Şimdi çıkabilecek miyim? Ve round sekize çıktım. Round ona çıkmayı bilmiyorum. Çıkabilir miyim? Round sekiz. <coughs> Fight. Boom, boom. Evet, kritik vurdum. Hadi be. Bunu seri yapsaydım zaten yani çok uğraşırdım. Ben vurmuşum, farkında değilim. Uuu. Hadi be, yanına geçti. <laughs> Nasıl uçtu?
Hadi be. Uf, adama bak, adama bak. Adama bak. Yok artık. Yok artık. Adam coşturdu resmen ya. Uuu, Snoke. Snoke ve dokuza geçtik. Arkadaşlar dokuza geçtik. İlk defa <coughs> video gücün video gücünün adına. Hadi be. Adam kaçtı resmen. Of, çok güzel vurdu adam. Ya round ona çıkamadık. Ama güzel, baya güzel yaptık. dört yüz doksan üç lira aldık. Ya tekrar gösterme ya. Hey Allah'ım. Şimdi arkadaşlar bu video burada bitecek. Diğerki videoda görüşürüz. Bay bay.